Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allah Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Sadakallahul azim. Allah Teala Hazretleri Kur'an'dan nasibimizi bol etsin efendi kardeşler. Okumuş olduğumuz bu ayet-i kerime Ali İmran suresinin 18 numaralı ayeti. Allah nasip ederse bunu da seri yapacağız. Çok önemli bir meseledir bu ayetteki hadise. Hakikaten çok önemli. Yahudiler bu ayet yüzünden Müslüman oldu ya. Yahudi alimleri, Yahudi hahamları, o Tevrat-ı Şerif'i ezbere bilen alimler bu ayet sebebiyle Müslüman oldular. Allah'ın nizamını kabul ettiler. Kur'an'ı kabul ettiler, peygamberi kabul ettiler. Ya şu anda toplumda, yaşamış olduğumuz toplumda bir mukaddime bölümü açalım evvela. Ayete ondan sonra mana vereyim, sebebin yüzünü anlatayım. Ondan sonra tefsir edelim, manayı verelim. Elhamdülillah. Derin ilimlerle dolu olan bir kitaptır Kuran. Elhamdülillah. Ya Rabbi ilmimizi arttır ya Rabbi. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike ve taatike. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, sen bizim kalbimizi tevhid üzere, Kuran üzere, inanç üzere, sağlam ehli sünnet itikadı üzere sabit kıl ve o merkezde, o çizgide salih amele bizi muvaffak eyle, muvaffak eylediğin gibi o sabit eyle o ibadetlerde bizi Allah'ım. Amin, amin, amin. İnşallah Rahman. Evet. Toplumda, yani şu andaki yaşamış olduğumuz toplum, kelime-i şehadetle ilgilidir bu. İlk video bu olacak. Şimdi nereden başlıyoruz biz? Eşhedü'den başlayacağız. Eşhedü. Bu ayet onunla bağlantılı.
Kelime-i şehadet getiren bir adam. Evet. Ne söylüyor? Neyi? Yani eşhedü ile şahitlik ediyorsun ama biliyor musun neye ettiğini? Bir şehadet var. Şahitlik var. Ne manalar var eşhedüde? Evet. İnşallah bu birinci sohbet olacak herhalde. Bu ayetle başlıyoruz. Ali İmran suresinin 18 numaralı ayeti. Evet. Hemen bir mana verelim isterseniz. Evvela. Ondan sonra da sebebin nüzulünü anlatalım ayeti anlamamız için. Şehidallahu. Allah Teala şehadet etti. Şehadet etti. Neye? Ennehu, şu meseleye ki şan zamiri de deniyor buna. La ilahe, hiçbir ilah yok, tapılacak yok, sevilecek yok, emir verecek yok, yasak koyacak yok, hüküm vaaz edecek yok, şu helaldir, bu haramdır diyecek varlık, kurum, sistem, düzen, rejim, şahıs, ölüsü dirisi yok. İlla, bak şimdi la ilahe olumsuzdur. Yani la ilahe, hiçbir ilah yok. Hiçbir ilah yok. Var, var, bir tane var. İlla hu, Allah'ın en küçük ismidir. Hu, Allah'ın en küçük ismidir efendi kardeşler. Burada zat ismi getirmemiş. İsim getirmiş. Allah demiş, yani illallah dememiş burada. Ne demiş bak? İlla hüvedir burası. Vav harfi met oluyor burada durduğumuz için. Hu, illahu. Ancak Allah vardır. Hükmeden, emir veren, yasak koyan. Bu kelimeyi şehadeti, yani bu şehadeti Allah-u Teala Hazretleri evveli olmayan zamanda bizzat kendi şehadet etmiş. Biz müminlerin de insanların da mümin olup iman edip cennete girmemiz için bu şarttır. Tabi burada Muhammedun Resulullah yok. Fakat hadislerde var. Başka kaynaklarda var. Kur'an'da var. Tabi. Evet. Hemen bunun sebebi nüzulüne geçelim inşallah. Şam-ı Şerif'ten Yahudi alimlerinden iki kişi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini görmeye Medine'ye geldiler. Hahamlar geldi.
Şam-ı Şerif'le Medine-i Münevvere arası 1268 kilometre. Piyade yürüyüşü yaya olarak da bir ay civarında sürüyor. Duymuşlar ki Tevrat-ı Şerif'te de yazıyor. Daha belki haberlerinde de var. Nakiller de var onlarda. Mekke-i Mükerreme'de bir zat çıkacak peygamber olarak. Onu duymuşlar. Şam-ı Şerif'ten yola çıkmışlar. İki tane Yahudi alimi, evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini görmeye Medine-i Münevvere'ye geldiler o hahamlar. Medine'yi görünce daha geldiler ama girmediler daha içeri. Şehre giriş yapmadılar. Şehir uzaktan gözüküyor. Bir baktılar ki Medine'yi şöyle görünce biri diğerine şöyle dedi. Bu şehir ahir zamanda çıkacak peygamberin şehrine ne kadar da benziyor dediler. Ya arkadaş, şehri ne kadar tanıyorlar be. Allah Allah. O şanlı peygamberi tanımaz mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin huzuruna girdiklerinde onu Tevrat-ı Şerif kitabında anlatılan sıfatlarıyla tanıdılar. Ve ona ne dediler biliyor musunuz? Bak nasıl ilim ehli nasıl konuşuyor? Alim nasıl konuşuyor Yahudi alimleri? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin huzuruna girdikten sonra onu Tevrat-ı Şerif kitabındaki anlatılan sıfatları ile tanıdılar ve ona şöyle dediler. Sen Muhammed misin Aleyhisselatü Vesselam dediklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Neam, evet ben Muhammed'im dedi Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Tekrar sordular. Sen Ahmet misin dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neam ben Ahmet Aleyhisselam'ım diye buyurdu. Ya bunun üzerine onlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine sana bir şey soracağız. Şimdi eğer onu bize haber verebilirsen sana iman edip seni tasdik edeceğiz. Bak şimdi Yahudi alimleri körü körüne değil de ilimle, basiretle inceliyorlar, soruyorlar.
Neden? Tabi olmak için. İttiba etmek için, inanmak için soruyorlar. Bunlar Yahudi alimleri. Yahudi alimleri Tevrat-ı Şerif'i ezbere bilirlerdi. 50 yıl medreseleri vardı. İlim tahsil etti bu adamlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam şehrini tanıyor ya. Maksatları belli. İttiba edecekler, tabi olacaklar. Efendimiz aleyhissalatü vesselam sana bir şey soracağız dedi ya o Yahudi alimlere. Efendimiz cevap verdi onlara. Buyurun sorun dedi. Sorun. Onlar da bize Allah'ın kitabında sana gelen kitap yok mu? Sana gelen suhuf yok mu? Evet. Sayfalar yok mu? Ayetler yok mu? Evet. En büyük şehadetin ne olduğunu haber ver deyince bize söyle, bize bildir, bize anlat dediler. Deyince daha bu ayet gelmedi. Bu hadiseler ceyran ederken bu ayet yok. Ondan sonra Mevla Teala Hazretleri Arş-ı Ala'dan Cebrail Aleyhisselam'a ve oradan da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bu ayeti yolladı. Ali İmran 18 numaralı ayeti geldi. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah Teala şehadet eder ki, şahitlik etti. Evet. Ennehu la ilahe illahu. Kendinden başka ilah olmayan bir zat olduğuna, mabudu mutlak olduğuna, hakimi mutlak olduğuna, ilah olduğuna, bizzat Hazreti Allah'ın kendi ilahlığına kendisi şahitlik ediyor ya. Bu ayeti celle gelince indirildi. Bunun üzerine o iki Yahudi alimi hemen Müslüman oldular. Bütün alametler çünkü tuttu. Bir mevzu kalmıştı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da ona cevap verince, ayet gelince, ya arkadaş yani hahamlar Müslüman oldu. Neyle? İlimle. Neyle? Bilgiyle. Şam'dan gelen bu Yahudi alimleri, hahamları, o iki alim var ya, 1268 kilometre yürüdüler.
O da bir aya yakın bir zaman yani. Evet. Hak ve hakikati arayan insanların hali, tavrı, tutumu başka oluyor arkadaş ya. Hakikati arayan insanlar, doğruyu arayan insanlar ebediül ebed cennetin adamları oldular. Sahabe oldu bunlar ya. Yahudiler sahabe oldu ya. Resulullah'ı gördüler ya. Bu ne büyük şeref arkadaş ya. Tabii. Burada çok önemli bir detay var. Bu inceliği anlatmadan bu mevzuyu anlatamam size. Nedir o? Öyle bir soru sordular ki bu soru ancak ben peygamberim diyen birine sorulur. Sorulabilir. Şimdi bak mübarek insan, güzel kardeşim. Yahudi alimleri 40 yıllık ömürlerini medresede Tevrat-ı Şerif'in ilmiyle iştigal ederek geçirmişler. Bu adamlar önüne gelen adama sorarlar mı? Bu soru zaten başkasına sorulmaz. Allah'ın kitabından bir mesele soruyor adamlar. Ne acayip ya. Evet. Bu soruyu da bu sorunun da doğru cevabı var ya, evet. Ancak bir peygamber olan zat verebilir. Başka kimse veremez. Ya sen de benim gibi 3 gün evvel ne yedin onu bilmiyorsun. <clears throat> Evet. Cebinde şimdi ne var onu bilmiyorsun. 3 gün sonra başına ne gelecek onu bilmiyorsun. Ancak bir peygamber olan zat verebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vermiş mi? Vallahi vermiş. <clears throat> Zira soruyu soranlar alim olmakla beraber Tevrat-ı Şerif'i ezbere biliyorlardı. Bu alimleri kimse kandıramaz. Zira ilim var kendilerinde. Bu ayette haber verilen Allah bizce bilinmeyen, evveli olmayan zamanda bizden evvel kendi ilahlığına, kendisi bir olan ilahlığına vallahi kendisi şahitlik etmiştir, şehadet etmiştir. Ve biz müminlerin de Müslümanların da şehadet etmesiyle inanarak, manayı anlayarak, bilerek o manayı vereceğiz ileride. Zaman zaman veriyoruz ama inşallah Rahman <clears throat> vereceğiz. Çünkü mana önemli. Yoksa papağan gibi olur. Var bir papağan şimdi şeyde, neydi o? YouTube'da kelime-i tevhid getiriyor.
İnnel melâikete şühedâullahi fissemâi entüm şühedâullahi fil erdi. Muhakkak ki melekler gökyüzünde Allah'ın şahitliğini yapmışlardır. Allah'ın ilahlığına şehadet etmişlerdir. Ama bu ümmeti Muhammed, yani sizler var ya, evet, yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Tabi gökyüzünde melekler, yeryüzünde Muhammediler. Allah'ın birliğine şehadet ediyoruz biz. Şehadet ne demek arkadaş? Sen bir kelime düşün ki, evet, 70 yıllık bir adamın kafirliği var. 90 yıl, biraz daha arttıralım. Yani 90 yıl Kur'an'a dil uzatmış, peygambere dil uzatmış, İslam'ı ortadan kaldırmaya kalkmış, çalışmış da çalışmış, çalışmış arkadaş. Demediğini bırakmamış Müslümanlara. Ne gericiliği kalmış, ne yobazlığı kalmış, ne şeriatçılığı kalmış. Aman ya Rabbel Alemin. Kin kusmuş pis dilinle. Müslümanlara kin kusmuş. Bu adam Allah hidayet etmiş, kelime-i şehadeti de okumuş. Bakın şimdi Allah'ı tanıtıyoruz biz burada. O Allah Teala Hazretleri bu 90 yıllık kaşarlanmış kafir yok mu? Ne kadar günahı, ne kadar isyanı, ne kadar şirki varsa, evet, ne kadar dolambaçlı işleri varsa, Kur'an'a dil uzatmasını, peygambere dil uzatması, dinle uğraşmasını, evet, bir anda bıçaktan daha keskin bir şekilde siliyor atıyor. Halbuki ise o adamı Allah 90 yıldan beri karar vermişti iradesinde ki ebedi ülebet cehenneme sokacaktı. Hiç çıkmamak üzere. Ama o hidayete erdi, tövbe etti. O yüzden efendi kardeşler, neyi savunuyorsan savun, hangi düşmanlığı yapıyorsan yap ama iman et kardeşim artık. Allah size hidayet etsin. Bu sohbetleri onun için yapıyoruz zaten. İnananlar, inanmayanlar, az inananlar, çok inananlar hiç fark etmez. Bütün insanlığadır bu ayeti kerime. Yoksa belli bir zümreye değildir. Ya eyyühellezine amenü demedi ki inananlara bir şey olsun bu ayette. Ali İmran Suresi'nin 18 numaralı ayetinde. Bütün insanlığa sesleniyor Mevla. Ben kendi ilahlığıma şahitlik ettim. Siz de şehadet ederseniz, benim ilahlığımı, mabudiyetimi, hakimiyetimi kabul ederseniz 90 yıllık küfrünüzü bir anda silerim.
Sizin bu söylemiş olduğunuz söz sebebiyle irademi de değiştiririm. Sizi ebedül ebed cehenneme atmaktan vazgeçerim. Ebedül ebed cennete sokarım diyor ya Hazreti Allah. Eşhedü de bu manalar var. Sen ufak bir kelime mi zannettin bunu? 90 yıllık küfrü birden kesiyor atıyor. Şu anda küfür olan insanlara çok büyük müjdedir bu. Büyük bir fırsat var bu dünya pazarında. Bu pazar bir kere kuruldu. Cuma pazarı değil, her hafta kurulsun. Adamı bir kere denerler. Dünya pazarı bu. Din düşmanlığı yapmayın. Cami düşmanlığı yapmayın. Şeriat düşmanlığı yapmayın. Mahvolursunuz. Biz haber veriyoruz. Biz ikaz ediyoruz. Herkes Allah özgür bırakmıştır bütün insanları. Seçme hakkı vardır. Kehf suresinde o ayeti YouTube'a attık biz. Tefsirini yaptık, sohbetini yaptık. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Serbest. Özgürlük var burada. Ama ve lakin iradeni küfre kullanma, şirke kullanma, kötü yollara kullanma kardeşim. Tam tövbe etmenin yerindeyiz. Bakın bu kelime-i şehadet var ya, eşhedü öyle bir kelam ki arkadaşlar. 90 yıllık senin o batıl puta mı tapıyorsun? Neye tapıyorsan tap. Bir anda siliyor, seni tertemiz yapıyor, cehennem adamı olmaktan kurtarıyor. Ebediülebed cennetin adamı yapıyor ya. Sen yeryüzünde bana bir böyle bir kelam söylesene ya. Söyleyemezsin bundan başka. O eşhedü var ya. Aman ya Rabbel Alemin. Allah evveli olmayan zamanda bizzat kendisi ilahlığına, mabudiyetine, hakimiyetine şehidallahu ennehu la ilahe illahu. İfadeye bak. Gel bunu söyle kardeşim. Kalbinde sıkıntı vardır. Psikolojik bunalımın vardır. Ruhun sıkıntıdadır. Şeytanlar, cinler, o kötü varlıklar, görünmeyenler hepsi adama musallat oluyor. Öyle bir daraltır adamı. Hangi malın içerisinde olursan ol, hangi servetin içerisinde olursan ol, hangi rütbede olursan ol, hangi makamda olursan ol, stresli, bunalımlı, maişeten zanke, dar bir geçim var onlara zaten. Dünyada var, kabirde var, ahirette var. Kurtuluşun reçetesi İslam'dır. İslam'ın da sözü tevhiddir. Tevhidin de kelime-i şehadetinde ilk başı eşhedüyle başlar.
Bu ne güzel bir kelam arkadaşlar. Allah Teala Hazretleri şu anda ve kıyamete kadar gelecek insanların hepsini bu kelime-i şehadetle tanışmasına, söylemine vesile etsin inşallah. Efendi kardeşler, Allah Teala Hazretleri sohbetimizin bereketini, feyzini bütün kalplere irşat manasında, irşat şeklinde o kalpleri ya Rabbi kendine çevir ya Rabbi bu sohbetler vasıtasıyla. Bütün kalplere tesir ettir bu sohbetleri. Bu sohbetleri ve YouTube'daki olan sohbetlerimizi Allah'ın bütün ümmeti Muhammed'in dinlemesini nasip müyesser eyle. Bu akşam inşallah Allah'ın kelime-i şehadetle ilgili bizzat evveli olmayan zamanda ilahlığına şehadetini, şahitlik ettiğini, şehadet ettiğini anlattık. İnşallah bu sohbetlere eşhedü ile ilgili başlayacağız. Seri yaparız inşallah. Çünkü daha evvel de söylediğim gibi eşhedü ile şahitlik ediyorsun. Evet. Biliyor musun neye ettiğini? Meselesi bu. Tabii Allah'ın izniyle inşallah sohbetlerimizi takip edelim. YouTube'da ihmal etmeyelim. Sekinetle, sükunetle dinleyelim. Mutlaka istifade edersiniz. Zira bu sohbetlerde ilim var, bilgi var, yüklü hem de. Kaç tane kitaba bakılıyor Allah'ın izniyle. İnşallah sizlere sunuyoruz, anlatıyoruz, izah ediyoruz. Öz Türkçemizle. Rabbim inşallah tesirini kalplere halk etsin. Dualarımızı kabul etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin, amin, amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin.